Merhabalar arkadaşlar. Bakın burada kim var kral olarak. Bakın burada kim var. Gördünüz mü arkadaşlar? Beğeni atın lütfen arkadaşlar bak. Geçemeyeceğiz. Çok düşük beğenilerimiz, abonelerimiz. 2 abonem var. 2. Lütfen artık abone olun ya.
Türlü sürprizden tesadüfen kurtulmayı başaran sıradan bir öğretmen kesinlikle pilates ustası falan değil.
Bak sizin için o kadar uğraşıyoruz. Bak.
Hayır.
30 beğeni gelsin. Hem rüzgarla yarış yapacağız. 40 beğeni gelsin.
Şaka yapmayı seversin.
Brawl Stars oynayacağım. Bütün oyunları oynayacağım babamın telefonundaki.
Ben de yeni icat ettiğim uzaktan kumandalı sistemi deneyebilirim.
Bu beğeni ve orada kırmızı tuş abone yazıyor.
Bakalım işe yarayacak mı? Yol boyunca domino taşları gibi birbirine sürtebilecek bir dizi sürpriz hazırlayacağım.
Ona tıkla. İki hareket ya, tık tak.
İlk şarap gökten yağan minik lahanalar.
Tak tak. Bu.
Ya eğilerek ya da tekme atarak yapılacak.
Lütfen arkadaşlar. Ömer'e bak.
Arka arkaya iki el arabasını önüne sür ki yer çekimine meydan okuyan hareketleri yapsın.
Benim ben öyle yaptım ya. İki hareket tak tak. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Beğeni, abone, iki hareket tak tak.